Bugün İstanbul Kartal Adliyesi'nde bir hakim savcı tarafından makamında vuruldu. O sırada odada çay getiren görevli vardı. Saldırganı durdurdu. Yaralı kadın hakim hastaneye kaldırıldı. Savcı ise gözaltında.
Kadın hakimi makamında ziyarete geldi. Sohbet ederken bir anda sinirlendi, silahını çıkarıp ateş etti. Onu kasığından vurdu. O sırada içeride çay getiren hükümlü Yakup Karadağ da vardı. Savcının ikinci kez tetiğe basmasına o engel oldu. Olayın adresi Kartal'dı. Olay işte bu binada İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nde öğle saatlerinde gerçekleşti. Adliyenin en kalabalık olduğu saatlerde tek el silah sesi duyuldu. Sesi duyan panikledi. Savcı Kılıç Aslan'la kadın hakim yirmi üçüncü İstinaf Mahkemesi'nin bulunduğu katta bir odada oturuyorlardı. Aralarında bir süredir husumet vardı. Savcı Kılıç Arslan silahını doğrulttu, kadın hakime ateş etti. İkinci kurşun için silahına davrandı ancak o esnada Maltepe Açık Cezaevinde hükümlü ancak adliyede görev yapan bir çaycı vardı ve olaya müdahale etti. Silah sesini duyan adliyedeki polisler de odaya girdi. Savcıyı gözaltına aldı. Bu sırada sağlık ekiplerine de haber verildi. Vurulan kadın hakim kasığından yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürüldü. Hakimin durumunun iyi olduğu öğrenildi. Araştırma yapan polis savcıyla hakimin geçmişte Anadolu Adliyesi'nde iki yıl birlikte görev yaptıklarını da belirledi. Gözaltına alınan savcı Kartal Emniyet Müdürlüğü'ne götürülürken öldürmeye teşebbüs suçundan yarın hakim karşısına çıkacak.